Merhaba balık burçları. Bugün genel açılımımıza bakacağız. Horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu. Evet, şimdi ilk kart ortak yapılan işler, eşiniz ya da partnerinizle ilgili gündeminizi temsil ediyor olacak ve de tavsiye konusunu alacağız. Şimdi kader çarkını görüyoruz bakın. Bir sürpriz gelişme söz konusu olabilir bu konuda. İçinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Bunda bir değişiklik olacak der kader çarkı. Ve burada her iki durumda da yani sizi mutlu edecek, hoşunuza gidecek bir şey olsa da yani ya da biraz canınızı sıkacak bir durum söz konusu olsa da yani burada bir fırsat bu yine de diyor. Duygusal tepkiler vermeyin ve hani düşündüğünüz gibi olmadığı için de kızmayın burada. Mutlaka hani sizin işinize yarayacak, değerlendirebileceğiniz bir fırsat bu. O gözlerle bakın. Hani bir de yani olayları, durumları kontrol edemiyormuşum gibi bir hissiyat yaşatır kader çarkı. Ama böyle olmalı zaten diyor. Yani biz sadece kendimizi kontrol edebiliriz. Duygularımızı, tepkilerimizi kontrol edebiliriz. Ama sonuç olarak çevremizdeki olayları, kişileri kontrol edemeyiz. Her zaman bizim kafamızdaki düşüncelere uygun gelişmez olaylar. Yani bunu bu şekilde görmeye başladıkça, olaylara, durumlara bu şekilde bakmaya başladıkça kader çarkının merkezine doğru ilerlemeye başlayacağız ve çok daha rahat ve de farkında olarak hani olayları kabul etmeye başlayacağız diyor. Bunu öğrenmemiz gerekir diyor kader çarkı. Yani burada belki de daha basit bir düzeyde hani rutininiz içerisinde bir değişiklik olabileceğini söyleyebiliriz. Ya da hani bir planınız vardır, tıkır tıkır işleyeceğini düşünüyorsunuzdur kafanızda ama orada işte bir aksama durumu gibi bir durum da söz konusu olabilir. Hani nasıl değerlendirebilirim acaba diye bakmanız gerekiyor diyor kader çarkı. İkinci kart değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Evet, şimdi bakın belki de çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili bir değişim dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Yani burada arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Şimdi burada aynı zamanda belki de bir düşünceniz vardır, bir planınız vardır. Ya da burada hisleriniz bir ilişkiniz vardır mesela. Bunları paylaşmayla ilgili uygun bir zaman olduğunu söylüyor kupa üçlüsü. Belki de işte bu konuda bir değişim dönüşüm yaşayıp bir hani karar değişikliği yaşayarak bunu paylaşacak olabilirsiniz. Zaten çok sevinecekler diyor. Yani burada paylaştığınız şey onları mutlu edecek ve hatta eğer bu bir plan gibi bir şeyse, yapmak istediğiniz bir şeyse eğer, burada farklı bakış açıları önemli bir katkı sunacaklar buna diyor. Şahane bir şey ortaya çıkabilir. Bunu kaçırmayın. Ya da tabii burada aynı zamanda sevdiğiniz kişilerle ilgili de yeni bazı durumlar söz konusu olabilir. Sizin katılmanızla alakalı bazı yeni durumlar olabilir. Düşünmenize gerek yok diyor. Burada sorgulamanıza, şüphe etmenize gerek yok. Onlar sevdiğiniz kişiler zaten, dahil olun diyor burada. Yani tamam deyin, onaylayın, evet deyin diyen bir karttır aynı zamanda kupa üçlüsü. Gelelim üçüncü karta. Burada da sizin hayata bakış kartınızı görmüş olacağız. Yani bu şekilde davranırsanız hayat daha keyifli gelebilir, daha anlamlı gelebilir. Evet, şimdi korkularınıza teslim olmamanız gerekiyor. Demek ki şeytan kartı çıkmış. Şeytan kartı negatif bir duygumuzun yükseldiğini ve de bununla mücadele etmek konusunda kendimizi çaresiz hissettiğimizi söyler. Ama bunların hepsinin birer yanılgı olduğunu da söyler. Yani burada herhangi bir temeli yok. Bizi geren, huzursuz eden, endişelendiren şeylerin ya da o negatif duygunuz her neyse iletişimi tavsiye eder. Mutlaka bu bahsettiğim negatif duygunuzu çevrenizdeki kişilerle paylaşın. Onlar da zaten bunların boş olduğunu size söyleyecekler. Bir dayanağının olmadığını söyleyecekler. Ya da kendinize belki de bunları yüksek sesle ifade etmeniz de huzursuzluğunuzun bir anda ortadan kalktığını fark ettirebilir size kolay bir şekilde. Cesur olmayı ve korkularınızda kendinizi sınırlandırmamayı tavsiye ediyor şeytan kartı. Gelelim dördüncü karta. Burada da iş, kariyer, saygınlık konuları diyebiliriz. Becerikli, yetenekli olduğunuz konularla ilgili gündeminiz nedir diyebiliriz. Ya da bu şekilde davranırsanız çevrenizdeki kişilerin takdirini de daha kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Şimdi burada kupa şövalyesini görüyoruz bakın. Şimdi kupa şövalyesinin tabii burada çok sevdiğimiz bir tecrübenin artık bittiğini ve eski koşullarımıza geri döndüğümüzü anlatıyor. Yani burada bir yandan keyif alıyoruzdur biz ama bir yandan da yorucudur mesela, bizi hırpalıyordur aynı zamanda o tecrübe ya da macera. Heyecanlanıyoruzdur, telaşlanıyoruzdur ya da fiziksel olarak da çok yoruluyoruzdur. Mesela bir tatile gittiğimizi varsayalım.
Yani elbette çok keyif alıyoruz ama bir yandan da yoruluyoruz. Yani ve tatil bitti, artık evimize dönüyoruz. Hani eve dönüş yolculuğunu anlatan bir karttır Kupa Şövalyesi. Siz olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz diyor. Tamam, çok güzel bir tecrübe yaşamış olabilirsiniz ama bitmesi gerekiyor. Yani bunlara takılı kalmanın size bir katkısı yok. Daha güzelleri olacak, merak etmeyin diyor burada Kupa Şövalyesi. Ve burada tabii ki aynı zamanda tabii sevilen kişiyle romantik saatlerin anlatıldığı bir karttır elbette. Yani bunlar belki de partnerinizle güzel paylaşımlarda bulunmanız ya da hani birbirinizle iletişim halinde olmanız da belki de hani çevrenizdeki kişiler tarafından çok beğenilecek, çok takdir edilecek de olabilir diyebiliriz burada. Ama sonuç olarak burada hani çok elbette duygusal olmak ya da sanatla tabii ki geçirilecek güzel zamanları da ifade eder. Bunlar hep belki de sizin takdir edileceğiniz konularda olabilir. Gelelim 5. karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminizi temsil ediyor olacak. Bu arada bakın, Kupa Şövalyesi'nin sebebi olarak değnek üçlüsü, sonucu olarak da şeytan kartı çıkmış. Burada işte bu tecrübe, keyif aldığınız bu tecrübenin bitişinin esnasında belki de bir endişelenme gibi bir durum söz konusu olabilir. Negatif duygunuz yükselebilir ama dediğim gibi burada endişelenecek herhangi bir şey yok da diyor şeytan kartı demiştim. Şimdi değnek üçlüsü bakın, var olan bir şeyin geliştirilmesi, büyütülmesi ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili güzel fırsatlarla karşılaşabileceğimizi söylüyor. Ya da aklımıza çok parlak bir fikir gelebilir. Ve bu konuda tabii ki haklısınız diyor. Yani siz o fırsatı gördünüz, değerlendirin bunu ama biraz beklemeniz gerekiyor diyor. Yani siz evet detayları da görebiliyorsunuz, sonucu da çok net bir şekilde görebiliyorsunuz, berrak bir şekilde. Ama burada biraz sabır, sabır göstermeniz gerekiyor. Hemen uygulanacak bir şey değil bu. Ama heba da etmeyin, mutlaka bunu zamanı geldiğinde uygulayın da diyor. Son karta geldiğimizde hayalleriniz, hedefleriniz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi İmparatoriçe kartı bakın. Şimdi İmparatoriçe kartı tabii ki duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Belki de böyle bir kişiye ulaşmak istiyorsunuz ama tabii bununla ilgili bir girişimde bulunmayı belki de hayal ediyorsunuz, istiyorsunuz olabilir. Onun haricinde tabii ki bolluğun, bereketin kartıdır. Şimdi aradığınız şey her neyse, paraysa para ya da istediğiniz şey sevgiyse, ilgiyse, aşksa mesela, yani bunları hayal ediyorsunuz belki de ama hani İmparatoriçe kartı Bunların size bol bol geleceğini söylüyor ama siz eğer sevginizi gösterirseniz, yani siz bir gösterirseniz size tahmin ettiğinizden çok daha fazlasının geleceğini söylüyor. Yani paraysa eğer, yani bunu çevrenizdeki kişilerden esirgemeyin, destekleyin, yardımcı olun onlara. Bunun kat be kat size geri döndüğünü görebilirsiniz diyor. Yani burada biz başkalarına adım atıyormuşuz gibi gözükse de aslında kendi yolumuzu açıyoruz diyor. O yüzden burada bu şekilde davranırsanız üstelik kendinizi çok daha iyi hissetmenin ötesinde canlanmış, yenilenmiş, dirilmiş de hissedebilirsiniz. Tazelenmenin de kartıdır. Aynı zamanda İmparatoriçe kartı. Burada dediğim gibi aradığınız şey her neyse bunun size çokça geleceğinin habercisi diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.